Selamlar. Bugün sizlerle Boruto'da neler olacağını ve Boruto'nun gidişatının nasıl olacağını konuşacağız. Daha doğrusu ben konuşacağım, siz dinleyeceksiniz. Varsa bir düşünceniz yorumlarda belirtin. Discord sunucumuza gelmeyi unutmayınız. Çok yakında bir etkinlik yapma planımız var. Büyük ve güzel bir şey olacak, emin olabilirsiniz. Ayrıca Instagram'ı da takip etmeyi unutmayınız. bin takipçi olmak üzereyiz. Takip ederseniz çok mutlu olurum. Bir de unutmadan Twitch'te canlı yayınlara başladım. Siz de gelip yayınlarıma katılmayı unutmayınız. Gerçi bir süredir yayın da açmıyorum çünkü yayın açarsam yine chat'e yayın açma, video tarzı şeyler yazacaktınız. O yüzden önce YouTube'a geri dönmek istedim. Yakında yayınlarım da başlıyor. Haberiniz olsun, Twitch'te de bin takipçi olmak üzereyiz. Beni Twitch'ten takip etmeyi unutmayınız. Uzun zamandır yoktum. Biri demiş öldü. Şimdi de yazsınlar. Neyse, iyi seyirler. Bildiğiniz üzere ben YouTube'a ara verdikten sonra çok fazla olay oldu. Animede Ishiki köye saldırdı, Baryon mod gözüktü ve Sasuke'nin gözü gitti. Mangada ise Boruto Karma'nın yeni bir formunu açtı ve birkaç gün sonra o yeni Karma'nın gücünü göreceğiz. Her yerde Karma'nın asıl gücünü ortaya çıkardığı tarzı şeyler görüyorum. Bakalım Code'a karşı ne yapacak? İlk önce kanala ara verdiğimden bu yana değinemediğim bazı konulara değineyim. Öncelikle tabii ki Baryon mod. Başlarda Baryon modun tasarımını birçoğunuz gibi ben de sevmemiştim. Bu ne lan falan demiştim hatta. Ama sonradan fark ettim ki bu mod pek de kötü değil. Yani sonuç olarak o jöle gibi pelerinin altında büyük bir güç yatıyor ve animede de bu gücü galiba bir tık yanlış gösterdiler. Çünkü o bölümlerde sanki Baryon mod sayesinde Naruto güçlenmiş gibi değil de Baryon mod yüzünden Ishiki yamulmuş gibiydi. Yani Allah'ınızı severseniz bu adam T-Rex mi ya? Bu kafa ne, gözünü sevdiğim. Çizerken hiç mi bakmadınız? Biriniz de demedi mi hacı bu ne, biz ne yaptık diye ya? Hiç mi sorgulamadınız? Ama açıkçası haricinde güzel bir bölümdü. Hele ki o Rasengan kısmı çok hoşuma gitti, beni benden aldı. Ha bak aklıma bir de ne geldi. Hayır yani arkadaşım, madem ki koskocaman Otsutsuki'yi dinozora çevirdiniz, bari Mike Tyson gibi gardını aldırmasaydınız ya. Peki tamam, gardını aldı, iyi hoş ama bir de boks torbası gibi dayak yiyor ya. Lan sen koskocaman Otsutsuki'sin. Naruto buna yumruk atıyor, bu kolunu çekiyor, tak hemen de yumruğu yiyor. Böyle bir mantık olabilir mi ya? Yani dövüş sahnelerinin yarısı birazcık kötüydü. Hatta bayağı bir kötüydü açıkçası. Ama genel olarak güzel editler çıkabildi ki ben zaten onun editini yapıp kanala atmıştım. Gerçi ben yapmadım. Benim bir tane arkadaşım yaptı. Bayağı da güzel yaptı bence. Neyse şimdi burada üzerinden iki ay geçmiş sahneleri konuşmayacağım. Ardından zaten Sasuke'nin gözü gitti falan, o kısımları direkt atlıyorum. Ve animenin son bölümlerine geliyorum. Çünkü zaten bu bölümleri Twitch kanalımda açtığım yayında izlemiştik ve eleştirmiştik. Siz de yayınlarımı izlemek istiyorsanız beni Twitch'ten takip edebilirsiniz. Açıklamada linki var.
Ve açıkçası anime şu anda bombok bir yerde çünkü Chunin sınavları yapıyorlar. Hani tamam güzel olabilir diyor insan ama bu son bölümü izleyince ki Boruto'nun iki yüz yirmi dördüncü bölümü, bırak Boruto tarihini bütün anime tarihindeki şahsen izlediğim en berbat bölümdü. Yani bu benim izlediğim top noktaydı. Yani bundan daha kötüsünü görmedim ben. Ve şu an bildiğim kadarıyla birkaç bölüm anime kanon olarak ilerleyecek. Bu arada size yüzde doksan beş ihtimalle tam olarak Boruto'nun ne zaman biteceğini birazdan söyleyeceğim. Yani şu anda anime berbat bir halde ama mangada güzel bir yerdeyiz. Çünkü Kawaki Konoha'yı korumak için kaçmaya çalıştı ve Code'la karşılaştı. Zaten istediği de buydu. Sonra Boruto geldi ve ufak bir savaş yaptılar. Boruto Karma'yı aktif etti ya da Momoshiki ortaya çıktı ve Borushiki formuna büründü. Ama bu sefer boynuzu kırıldığı için veya farklı bir sebepten ötürü boynuzsuz bir halde. Yani büyük ihtimalle bu Karma'nın yeni bir formu. Bir de söylemeden geçmeyeyim, bu bölümde birkaç tane önemli bilgi elde ettik. Bunlardan biri de karma sahibi kişi Otsutsuki'lerin bin yıllık tecrübesini ve deneyimini kazanması. Yani buradan şunu çıkarabiliriz. İlk bölümde gördüğümüz genç Boruto eğer karmada ustalaştıysa bin yıllık bir tecrübesi, bilgisi ve deneyimi olacak. Kısaca bu karma insanı her açıdan Otsutsuki'leştiriyor. Bakalım altmış dördüncü bölümde neler olacak çok merak ediyorum. Ben bu videoyu çekerken altmış dördüncü bölümün sızıntıları yayınlandı ve gerçekten de çok heyecanlıyım çünkü Code biraz zorlanıyor gibi. Yani Boruto Code'a sağlam bir dayak atıyor. En azından yayınlanan birkaç görselden ben bunu çıkardım. Ayrıca sanırım Naruto bu bölümde savaşa dahil olacak ve Sennin modunda savaşacak. Bakalım Kurama olmadan Naruto ne kadar güçlü. Umarım bunu bize gösterirler. Yani Naruto sadece Boruto'nun yerini bulmak için Sage modunu açmış olabilir ve savaşa hiç dahil olmayabilir. Orasını bilemiyorum ama umarım savaşa dahil olur. Bu arada internette uzun bir süredir bu ekranda görmüş olduğunuz fotoğraf dolaşıyor. Boruto'nun sağ gözü çizilmiş galiba Code tarafından. Ayrıca bizim Boruto Jougan'ı aktifleştirmiş ve aşırı gerçekçi çizilmiş. Yani sanki cidden Kishimoto çizmiş gibi. O yüzden birçok kişinin bu konuda aklı karışık ama ben pek gerçek olduğunu düşünmüyorum. Çünkü bu fotoğraf belli ki önemli bir sahnenin ve bu tarz bir sayfayı bölümü yayınlamadan internete düşüreceklerini zannetmiyorum. Ama kesin bir şey söyleyemem fakat bence gerçek değil. Ve şimdi gelelim Boruto'nun kaç bölüm olacağına ve ne zaman biteceğine. Şimdi biliyorsunuzdur, ben size adam akıllı olan son videomda manganın ne zaman biteceğini söylemiştim. Manga Aralık ayındaki Jump Festa ile bitiyor. Yani altmış beşinci bölümde bitecek. Fakat anime Aralık ayında manga bitince yeni bir arka başlayacak ve bu galiba son ark olacak. Arkın adı da Süper Etap olacakmış. Ayrıca hatırlayanlarınız vardır, bir zamanlar Boruto iki yüz kırk altı bölüm olacak diye bir mevzu vardı. Ve buradan duyuruyorum, yüzde doksan beş ihtimalle Boruto iki yüz kırk altı bölüm olacak. Evet, bu videomda bu kadardı. Başka konuşacağım bir şey kaldıysa başka bir videoda konuşurum. Şu an aklımda kalan sorular: acaba o sayfa gerçek mi? Ve Sarada üç Tomoe Sharingan'ı ne zaman açacak? Evet, bunu merak ediyorum. Ne var? Ne oldu yani? Karma'nın gücü diyeceğimi mi sandınız? Tamam, bir de Karma'nın gücünü merak ediyorum. Haricinde merak ettiğim pek de bir şey yok. O zaman bu videonun da sonuna gelelim. Discord sunucumuza gelmeyi ve Instagram sayfamızı takip etmeyi tekrardan unutmayınız. Beni Twitch'ten de takip etmeyi unutmayınız. Bir de son olarak videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Düşünceleriniz varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. O zaman başka bir videoda görüşmek üzere. Umarım bir daha bu kadar uzun bir süre sizi bırakmam. Merak etmeyin, artık buradayım. Hoşçakalın. Sayonara.
Legends never die. When the world's calling you, can you hear them screaming out your name? Legends never die. They become a part of you.